Ölmem mi gerek? İsyan eden bu kişi 33 yaşında bir genç. İstanbul Bayrampaşa'da iddia o ki kendisinden para isteyen zorba tarafından ölesiye dövüldü. Tekme, yumruk ve çivili sopalarla darp edilen Feyyaz Uyanık komalık oldu ve şimdi bir mucize eseri hayatta ama kabus bitmiş değil. Çünkü onu ölümle burun buruna getiren saldırgan serbest ve iddiasına göre sürekli tehdit ediyor. Talihsiz genç ve ailesi korkudan evden dışarı çıkamıyor.
Çivili sopalar, tabureler ve ard arda inen ölümcül darbeler.
Şu iki parmağımın sinir kopması mevcuttu. Şu an parmağımı katlayamıyorum. Sağ kolumda da aşırı darbeye bağlı iç kanama vardı. Kafamda 16 adet cerrahi dikiş vardı. Sağ ayağım çatlaktı, sol kolumda kırıktı.
Görüntüler 17 Mayıs 2022'de Bayrampaşa sebze ve meyve halinde kayda geçti. 4 kişi 33 yaşındaki genci bir çay ocağında işte böyle öldüresiye dövdü.
Beni öldürmeye teşebbüs ettiklerinde olay anında arkadan tabureyle kafamı kıran şahıs bizzat kendisiydi, Hayrettin Kitnur'du. İki tane şahıs da çivili sopalarla geldiler. Öldürmeye teşebbüs ettiler. Yaşayan bir ölü olduğum için ifade bile veremiyordum. Yani konuşma yetimi kaybetmiştim.
33 yaşındaki gencin komalık olana kadar dövülmesine sebep olan olayların fitilini ateşleyen şey ise kendisinden para isteyen bir kişiye olumsuz yanıt vermesi.
Mersin'de Muhammed Giray adlı şahıs iftiraya beni maruz bırakarak bana bu saldırıyı yapmalarına vesile olan şahıstır. Bana da şantaj yapmak istedi. Seni sosyal medyaya atıp itibarını zedelerim diye benden daha önce para istedi. Fakat bu şahısı ömrümde ne gördüm ne tanıyorum. Ben buna para göndermediğim için çocuğum bana attığı son mesaj yarın görürsün diye. Yarın da 5. ayın 17'sinde de bu ölümle teşebbüs, yani bu saldırı başıma geldi.
Feyyaz Uyanık'ın iddiasına göre Mersin'deki o kişi bu defa kendisine saldıranlarla bağlantı kurarak zorla senet imzalatmak istedi.
Bu olayı yapmadan bir hafta önce bu olayı planladıklarına dair, bana zorla 1 trilyonluk senet imzalatmak istediklerine dair ortam ses kaydı elimizde mevcut.
Gencin ve ailesinin yaşadığı kabus sadece bu dayakla sınırlı kalmadı.
Sürekli ölüm tehdidi alıyorum.
Bayrampaşa İlçe Emniyet Müdürlüğü ekiplerince gözaltına alınan saldırganlar serbest bırakılınca Uyanık ailesi savcılığın yolunu tuttu.
Benim aile bireylerimden herhangi birinin ölmesi mi gerek bu şahısların tutuklanması için? Kan kaybından da ölebilirdim. Tamamen felç kalabilirdim de. Yani insan canı bu kadar ucuz olmamalı.